Merhaba Teknoloji Gezegeni takipçileri, bugün sizlere Apple'ın uzun zamandır beklenen katlanabilir iPhone hamlesini konuşacağız. Apple bu yenilikçi cihaz için önemli bir adım attı ve Çin'deki kritik bir hamle gerçekleştirdi. Peki bu Apple'ın adımı ne anlama geliyor? Katlanabilir iPhone ne zaman gelecek? İşte detaylar. Apple'ın Çin'deki hamlesi, Apple katlanabilir iPhone için Çin merkezli üreticilerle işbirliği yaparak geliştirme sürecini hızlandırıyor. Daha önce Samsung ve Huawei gibi markaların domine ettiği katlanabilir telefon pazarına Apple da iddialı bir giriş yapmayı planlıyor. Kaynaklara göre Apple, Çinli tedarikçilere esnek ekran ve menteşe sistemleri konusunda önemli testler yürütüyor. Katlanabilir iPhone'un özellikleri ne olacak? Henüz resmi bir duyuru yapılmamış olsa da sızdırılan bilgilere göre Apple çift menteşe tasarımı ve katlanabilir OLED ekran üzerinde çalışıyor. Ayrıca Apple'ın dayanıklılığı ön planda tutarak menteşe mekanizmasını rakiplerinden farklı bir şekilde tasarladığı söyleniyor. Pil ömrü, yazılım optimizasyonu ve ekran kalitesi Apple'ın en büyük kozları olacak. Ne zaman çıkacak peki? Katlanabilir iPhone ne zaman çıkacağına dair şu an kesin bir tarih olmasa da 2025 veya 2026 yıllarında piyasaya sürülmesi bekleniyor. Apple bu süre zarfında teknolojiyi mükemmelleştirecek ve kullanıcı deneyimini en üst seviyeye çıkarmak istiyor. Fiyat ve beklentiler, katlanabilir iPhone'un premium segmentte yer alacağı kesin. Fiyat açısından bakıldığında Apple'ın standart iPhone modellerine kıyasla daha yüksek bir fiyat etiketiyle bu cihazı sunması bekleniyor. Ancak Apple pazara güçlü bir giriş yaparak yenilikçi teknolojileriyle fark yaratması da muhtemel. Apple'ın katlanabilir iPhone hamlesi teknoloji dünyasında büyük yankı uyandırdı. Peki sizce Apple, Samsung ve Huawei gibi markalarla rekabet edebilir mi? Katlanabilir iPhone'u satın almayı düşünüyor musunuz? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı, videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.